Arkadaşlar merhaba. yirmi üç Aralık Cumartesi. Şimdi bu videoda Agrotech Teknoloji'ye bakacağız arkadaşlar. Yeni halka arz olan şirketlerden bir tanesi. Bu şirket on beş, on altı, on yedi Kasım tarihlerinde halka arz olmuştu. Şimdi kanalda finansallarını paylaştığım şirketler var. Bunlara ulaşamayan arkadaşlar oluyor. Videoların açıklama kısımlarında şöyle linkler var arkadaşlar. En son EKSUN Gıda'nın finansallarını paylaştım. EKOS Teknoloji, MIA Teknoloji, Kale Seramik, Yataş, Odaş, INVEO, Ayen Enerji, Aksa Enerji, Kontrolmatik, Gesan, Enerjisa link halinde videoların açıklama kısımlarında bu videolara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İkinci seçenek ise kanalın ana sayfasında şurada şirket bilançoları yazıyor. Burada paylaştığım bütün videolar var. Hangi hissenin bilançosunu izlemek istiyorsanız buradan bulabilirsiniz arkadaşlar rahat bir şekilde. Şimdi Agrotech'in finansallarını özet bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Agrotech'te yıllık net satış rakamları şöyle. iki bin yirmi yılında otuz sekiz milyon T L, iki bin yirmi bir yılında net satış rakamı şirketin iki yüz yedi milyon T L oluyor. iki bin yirmi ikide satışlar dört yüz altmış altı milyon T L ve iki bin yirmi üçün dokuz ay sonunda da satış rakamı iki yüz seksen yedi milyon T L olmuş arkadaşlar. Çeyreklik dönemde satışlara baktığımızda iki bin yirmi iki üçüncü çeyrekte on milyon T L olan satış rakamı iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde yüz dört milyon T L oldu. Geçen yıl üçüncü çeyreğe göre yüzde dokuz yüz kırklık bir artış var satışlarda. Yıllara göre net kar rakamları da şöyle. iki bin yirmi yılında on yedi milyon T L, iki bin yirmi birde yirmi sekiz milyon T L net kar açıkladı şirket. iki bin yirmi iki yılında bu kar rakamı iki yüz yirmi beş milyon T L olmuş. iki bin yirmi üçün dokuz aylık döneminde de net kar yüz doksan sekiz milyon T L. Çeyreklik dönemde net karlara baktığımızda geçen yıl üçüncü çeyrekte şirket otuz altı milyon T L net kar açıklamıştı. iki bin yirmi üç üçüncü çeyrekte net kar otuz dört buçuk milyon T L açıklandı. Burada net karda geçen yıla göre yüzde beşlik bir düşüş var arkadaşlar. Öz kaynaklara baktığımızda iki bin yirmi yıl sonunda dört yüz doksan üç milyon T L, iki bin yirmi bir yıl sonunda öz kaynaklar yedi yüz seksen üç milyon T L'ye yükselmiş. iki bin yirmi iki yıl sonunda öz kaynaklar bir milyar sekiz yüz dokuz milyon T L olmuş. iki bin yirmi üçün dokuz ayın sonunda da öz kaynaklar iki milyar dokuz yüz on altı milyon T L'ye yükselmiş. Şirketin net borçlarına baktığımızda iki bin yirmi yılında net borç sekiz milyon T L, iki bin yirmi bir yılında net borç on beş milyon T L. iki bin yirmi iki yılı yıl sonunda net borç yirmi beş milyon T L. iki bin yirmi üç üçüncü çeyreğin sonunda şirketin net borcu yirmi yedi milyon T L olmuş arkadaşlar. Net borçlara baktığımızda şirket çok borçlu bir şirket değil arkadaşlar. Agrotech on beş, on altı, on yedi Kasım tarihlerinde beş yirmi bir T L fiyattan halka arz edildi. FAVÖK otuz dokuz nokta sekiz milyon T L seviyesinde gerçekleşti. BIST yüz endeksi hissenin halka arzından bu yana yüzde dört değer kaybı yaşarken Agrot ise yüzde yüz on altı değer kazandı. Halka arzından bu yana en düşük beş yetmiş üç seviyesini gören hisse en yüksek on altı nokta iki T L seviyesini gördü. Ay başından itibaren de bu hissenin yatırımcılara getirisi yani kazancı yüzde otuz dört nokta altı olarak gerçekleşti. Geçtiğimiz Kasım ayında yabancı yatırımcılar kırk nokta bir milyon T L net alım yapmışlar bu hissede. AGROTECH Teknoloji Şirketi'nin fiyat kazanç oranı kırk yedi doksan beş seviyesinde ve sektör ortalaması da yirmi bir kırk bir arkadaşlar. Yani sektör ortalamasının biraz üzerinde fiyat kazanç oranı ile fiyatlanıyor hisse. Agrot hissesinde de yirmi bir Aralık itibariyle yabancı oranı yüzde bir nokta sekiz arkadaşlar. Son güncel grafiğe de bir bakalım. İşlem hacimleri nasıl? İşlem hacmi yüz yedi milyon T L olmuş arkadaşlar. Cuma günü kapanışta on iki nokta dört T L yüzde sıfır nokta dokuz yükselişte kapatmış. Zirve Agrot'ta on altı yirmi yedi. Oradan itibaren son on günde hissede yüzde yirmi üç nokta yedilik bir düşüş var arkadaşlar. İşlem hacminin en fazla olduğu dönemde işlem hacmi altı buçuk milyar T L olmuş arkadaşlar. İşlem hacmi yirmi Aralık'tan itibaren de yüz milyon civarında stabil bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Agrot'la ilgili sizlere şu aşamada aktaracaklarım bunlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, videoların açıklama kısımlarında bu tarz finansallarını paylaştığım diğer hisselerin videolarını da izleyebilirsiniz. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.